Merhaba, bugün ekip çalışması hakkında konuşacağız. Neler öğreneceğiz? Ekip çalışmasının tanımını, neden ekip çalışmasının tercih edileceğini, çalışma gruplarını öğreneceğiz. Öncelikle ekip çalışması nedir? Dinlemeyi ve başkalarının ifade ettiği görüşlere yapıcı bir şekilde yanıt vermeyi, başkaları hakkında olumlu düşünmeyi, destek sunmayı ve başkalarının çıkar ve başarılarını tanımayı teşvik eden bir dizi değeri temsil etmektedir. Neden ekip çalışmasını tercih edelim? Verimliliğin artması, iletişim kalitesinin yükselmesi, yüksek performans gerektiren işlerde başarı kazanılması, etkin kaynak kullanımının gerçekleşmesi için ekip çalışmasını tercih etmemiz gerekiyor. Çalışma gruplarının özellikleri nelerdir? Ekipler ve çalışma grupları arasındaki farklar nelerdir? Güçlü ve net bir şekilde odaklanmış lider vardır çalışma gruplarında. Bireysel yükümlülükler vardır. Grubun amacı daha geniş kurumsal misyonla aynıdır. Bireysel bir çalışma ürünü verilir. E, verimli toplantılar yürütülür. Başkaları üzerindeki etkisi yoluyla işin finansal performansı gibi etkinliğini dolaylı olarak ölçme vardır. Tartışma, karar alma ve görev devretme durumları bulunmaktadır çalışma gruplarında. Ekipler çalışma gruplarından temelde ayrılır. Çünkü hem bireysel hem de ortak yükümlülük gerektirmektedir ekip çalışmasında. Ekipler grup tartışması, müzakere ve karara, enformasyon paylaşımı ve en iyi pratik performans standartlarına daha fazla bel bağlamaktadır. Ekipler üyelerin ortak katkıları yoluyla münferit çalışma ürünleri üretir. İşte bu performans seviyesini ekip üyelerinin hepsinin bireysel en iyi performanslarının toplamından daha büyük yapan şeydir. Basitçe söylersek bir ekip parçalarının toplamından çok daha fazlasıdır. Ekibi nasıl tanımlarız? Bir ekip ortak bir amaca, bir dizi performans hedefine ve kendilerine ortaklaşa yükümlü gördükleri bir yaklaşıma bağlı olan ve birbirini tanımlayıcı becerilere sahip az sayıda bir insan grubudur. Ekiplerin temel özelliklerine bakarsak paylaşılan liderlik rolleri vardır. Bireysel ve ortak yükümlülükleri bulunur. Ekibin kendisini sağladığı belli bir ekip amacı bulunmaktadır. Kolektif çalışma ürünleri bulunur. Açık uçlu tartışmaları ve aktif sorun çözme toplantılarını teşvik etmek vardır. Kolektif çalışma ürünlerini değerlendirerek performansı doğrudan ölçülür. Birlikte tartışma, karar alma ve gerçek işi yapma durumu bulunmaktadır. Başarılı ekiplerde rol ve sorumluluklar açıktır ve tanımlanmıştır. Açıklık, dürüstlük, güven duygusu hakimdir. Yeni yollar deneme konusunda istek vardır. Yapıcı rekabet ve yapıcı çalışmalar görülmektedir. Ekip üyeleri o grubun üyesi olmaktan mutluluk duymaktadır.
Peki başarılı ekip çalışmasında ekip üyelerinin yapması gerekenler nelerdir? Dinlemek, yapıcı yanıtlar vermek, başkaları hakkında olumlu düşünmek, destek sunmak ve başkalarının çıkar ve başarılarını tanımaktır. Ekip oluşturma sürecinin adımlarına bakarsak, öncelikle ekip misyonunun ve amacının belirlenmesi, ekibin varlık nedeni ve amacı ne kadar açık olursa ve bu konuda ne kadar berrak bir görüş birliği sağlanmışsa ekibin başarısı o derece yüksek olur. Belirsizlik ortadan kaldırılmalıdır. Amacın aynı zamanda geliştirici, heyecan verici ve altta bedensel ve zihinsel olarak zorlayıcı olması da başarıya ulaşmaya ve verimliliğin arttırılmasına katkı sağlar. İkinci olarak ekip içi rollerin dağılımı. Ekibin yapısı görev ve rol dağılımıyla belirlenir. Ekip üyelerinin rolleri açık ve belirli olmalı ki enerji kaybının ve çatışmaların önüne geçilebilsin. Üçüncü olarak ekip çalışma süreçlerinin tanımlanması gerekmektedir. Öngörülebilirlik sağlamak ekip çalışma süreçlerini kolaylaştırır. Toplantıların nasıl yöneticileri yönetileceği, e, kararların nasıl alınacağı, tutanağın kim tarafından ve nasıl tutulacağı, problemlerin nasıl çözüleceğinin belirlenmesi, ekip üyelerinin başarıya ulaşmalarını ve takdir edilmelerine katkıda bulunmaktadır. Dördüncü olarak ekip içi ilişkilerin düzenlenmesi. İletişim bir ekip için en önemli unsurlardan biridir. Üyeler arası iletişimde içten ve açık bir bilgi alışverişinin olması, geri bildirimlerin verilerek gerekli iyileştirilmelerin yapılması, gelişmiş bir güven duygusunun oluşturulması oldukça önemlidir. Son olarak da ekipler arası ilişkilerin düzenlenmesi, ekipler arasında belirli bir düzeyde rekabetin yanında işbirliğinin de geliştirilmesi örgütlerin başarıya ulaşmasını sağlamaktadır. Ekip oluşturma taslağına bakarsak öncelikle ekibin amacı belirlenmeli, beklenen faaliyetler belirlenmeli, elde edilmek istenen çıktılar ve sonuçları belirlenmelidir. Mevcut kaynaklar belirlenmeli, kısıtlamalar eee, belirlenmeli, gerekli beceri ve nitelikler özetlenmeli. Düşünülen ekip üyeleri tanımlanmalı, karar alma yetkisinin kapsamı tanımlanmalı ve süre belirlenmelidir. Ekipler toplumun küçük bir kesitidir. Her insan topluluğunda baş gösteren sorunlar hiç kuşkusuz ekiplerde de geçerlidir. Ancak ekiplerin farkı belirli bir görevi gerçekleştirmek amacıyla bir araya gelmiş, yapılanmış bir grup olmalarıdır. Neden ekip çalışmasına ihtiyaç duyulur? Öncelikleri belirlemek için beraber çalışarak işin sonuçlarını iyileştirmek, problemleri çözmek ve çözüm için kararlar almak, grup üyeleri arasında kişisel ilişkileri düzenlemek, işleri başarıyla yapmaktan elde edilen yararlara katılmalarını sağlayarak çalışma yaşamının niteliğini iyileştirmek, işini çok iyi bilen profesyonel çalışanlara sahip olmak için ihtiyaç duyulmaktadır.
Ekip çalışmasının faydalarına bakarsak, verimlilik artışı, rekabet gücünün artması, hataların azaltılarak kalitenin artması, çalışanların sosyal ihtiyaçlarının giderilmesi, ortak amaçlar etrafında yoğunlaşılması, çalışanlara ait olma ve özgüven duygularının geliştirilmesi, hiyerarşinin azalması, iletişimin artması ve iyileştirilmesi için faydada bulunmaktadır. Ekip olma kriterlerine bakarsak öncelikle bir amaç bulunmalıdır. Bir ekibin bu- oluşması için belirli bir hedefin olması gerekir. Gündemli gruplarda amaç önceden belirlenebilir. Etkileşim ekip üyeleri arasında karşılıklı temas olmalıdır. Aidiyete bakarsak kişi kendini ekibe ait hissetmelidir ve karşılıklı bağlılık olmalıdır. Bir ekip üyesinin yaşadığı diğerlerini etkilemelidir. Gereksinim karşılanmasına bakarsak hedefin yanı sıra ekip ihtiyaçlarının da karşılanması gerekir. Normların yapılanması da önemlidir. Grubun metinle dile getirilen veya getirilmeyen kuralları olması zorundadır. Etki kullanımına bakarsak ekip üyelerinin her birinin ekipte etkin olduğunun hissettirilmesidir. Ekip oluşumunda geçirilen aşamalar vardır. Birincisi oluşma aşamasıdır. Üyeler isteklidir ve yüksek beklentileri vardır. Uyum konusunda biraz endişe duyarlar. Buluşma aşamasındaysa beklentilerle gerçekler arasında fark yaşanır. Üyeler kendilerini yetersiz ve şaşkın hissedebilirler. Rekabete girilir. Buluşma aşamasında tatminsizlik azalır, fikir ayrılıkları amaçlar ve gerçekler ışığında çözülür. Uyum, destek ve saygı gelişir. Üyelerin kendilerine ve takıma güvenleri artar ve sorumluluk kontrol paylaşılır. Ulaşma aşamasındaysa ekip üyesi olmak heyecan verir, beraber dayanışma içinde çalışılır, ekip kendini güçlü hisseder, liderlik de paylaşılır. Yüksek performanslı ekip, ortak bir hedefe varmak için etkileşim içinde olan ve birbirlerini tanımlayıcı becerilere sahip insanlardan oluşan bir gruptur. Kendilerini ortak bir amaca, ortak performans hedeflerine ve kolektif sorumlulukları olduğunu düşündükleri bir yaklaşıma da, e, adayan insan grubudur. Duygusal zekaya bakarsak, Goleman'a göre duygusal zeka kişinin kendisiyle ve başkalarıyla ve çevresiyle başa çıkmasını kolaylaştıran duyguları tanıma, anlama ve etkin bir, bir biçimde kullanma yeteneğidir. İş yaşamında duygusal zekanın önemi nedir? Bir kişinin sahip olduğu yüksek I Q düzeyi onun işe alınmasını sağlar. Duygusal zekası o kişinin o iş yerinde yükselmesini ve terfi almasını sağlar. En iyi performans verenler I Q'su en yüksek olanlar ya da teknik bilgisi çok olanlar değil, iş arkadaşlarıyla sağlıklı iletişim kurabilen, ekip çalışmasına yatkın, duygusal olgunluk düzeyi yüksek kişilerdir.
Yani bizim I Q ve E Q'muz kendi kişiliğimizi oluşturmaktadır. Peki duygusal zeka geliştirmek için neler yapabiliriz? Duygularımızı ifade ederken beden dilimiz büyük önem taşır. İnsanın kendini tanıma ve amaçlarıyla olanaklarını birleştirebilme çabasında en önemli adım beden dilini tanımakla atılmaktadır. Duygusal olgunlukta ikinci önemli değişken sahip olunan empati becerisinin düzeyidir. Duygusal olgunluk konusunda ilerleyen insanlar kişiliklerinde hoşgörü ve esneklik özelliklerini geliştirmelidir. Yakın çevresiyle olumlu duygusal ilişki kişinin duygusal olgunluğu konusunda teşhis koymamızdaki en önemli ölçütlerden biridir. Kişilerin ilişkilerinde ortaya koyduğu tavırlar da sonuçlar açısından kendi amaçlarına ve toplumsal amaçlara uygun olmalıdır. Geliştirilebilecek başka bir nitelik sinerji yaratmaktır. İnsanlar galip galip ilişkisini birlikte yaratmalı ve birbirlerine uyum sağlayabilmelidir. Ekip çalışmasında riskler ve zorluklar, ekiplerin karşılaştığı engeller nelerdir? Ekip kimlik eksikliği, ekibin hedefleri üyelerin kişisel hedefleriyle çatışır. Ekip üyeleri hedefleri düşük katkı sağlar ve önemli çabalarda bulunmaz. Üyeler kendilerini birbirlerine karşı sorumlu hissetmez. Düşük katılımsa ekip üyeleri işlerini tamamlamada başarısız olur. Ekip toplantılarına katılım zayıf olur ve enerji düşüktür. Ekip üyeleri toplantılarda e-maillerine bakar ve başka işler yaparlar. Zayıf iletişimse üyeler birbirlerinin sözünü keser, aynı anda konuşurlar. Bazı üyeler toplantılar esnasında sessiz kalır. İnsanlar sorunları üstü kapalı bir biçimde söyler, açıkça onları işaret etmez. Bir davranış biçimi teklif edildiğinde herkes onaylayıp kafa sallar fakat bu sadece yanıltıcı bir fikir birliğidir. Etkin olmayan ekip liderliği. Ekip üyeleri çok az fikirle katkıda bulunur. Ekip için bir vizyon tanımlıyor gibi görünmez. Ekip lideri yetki devretmede başarısız olur. Lider birden fazla üyeyi nasıl temsil edeceğini bilmi- biliyor gibi görünmez. Yıkıcı çatışma. Ekip üyeleri birbirlerine duygusal destek sağlamaz. İnsanlar toplantıları terk etmek veya ekibe son vermek gibi saldırgan hareketler yapar. Gerilimler ve kişisel eleştiri ya da saldırılar devam eder. Grup düşüncesine bakarsak ekip üyeleri alternatif fikirleri gö- göz önünde bulundurmak konusunda isteksiz veya yeteneksizdir. Fikirler üzerine müzakere eksikliği vardır. Eleştirel düşünceye ekibin ilerlemesinin önünde bir bariyermiş gibi bakılır. Üyeler ekip anlaşması ve uyumu için ağır basan bir arzu sergiler. Yaratıcılık yoksunluğu. Üyeler egemen aklın veya işleri yapmanın yerleşik yolların ötesinde taze fikir ve bakış açıları geliştiremez. Üyeler yerleşik yolları düzenli olarak yeni fikirlerin çalışmamasının sebepleri olarak kullanır.
İnsanlar soru sormaya veya meraklı oyuncu olmaya isteksizdir. Üyeler beklenmedik olayları nasıl fırsatları çevireceklerini bilmezler. Etkin olmayan karar almaysa, üyeler karar alma esnasında kendi konumlarına sert bir şekilde bağlı kalırlar. Sık sık ağız dalaşları patlak verir ve hiçbir faydalı enformasyon üretilmez. Kararlara sürekli geri dönülür. Örgütlerde ve ekiplerde çatışma nasıl olur? Bireyler ve grupların birlikte çalışma sorunlarından kaynaklanan ve normal faaliyetlerinin durmasına veya karışmasına neden olan olaylara çatışma denmektedir. Çatışma nedenlerine bakarsak, bir bireylerin ilgi, ihtiyaç ve çıkarlarına ters düşen bir etkinlikte bulunmasının istenmesi, ekibin değer tutum, beceri ve amaçlarda uyumsuzluğu, ortak eylemlerde ekibin farklı davranışlar göstermesi, tarafların bir görevi, eylem veya işlevi gerçekleştirmede performanslarının diğerlerinin eylem ve işlemlerine ba- bağımlı olması. Çatışmayı nasıl çözebiliriz? Çatışma çözümünde dört adım atılabilir. Birinci olarak çatışmanın sebebini, kaynağını tanımlayın. Sonra ekip arkadaşlarınızı aktif bir şekilde dinleyin. Çözümü hep birlikte müzakere edin. Ekip üyelerine çatışmanın sonucunda birbirlerini affetmelerini hatırlatın. Ekip üyelerini birbirlerini dinleyip farklı görüş açılarını göz önünde bulundurmaya cesaretlendirin. Tartışmalı meselelerin ortaya serilmesini istediğinizi ve herkesin hiçbir ceza söz konusu olmadan bir meseleyi işaret edebileceğini açıklığa kavuşturun. Sadece tek bir kişi tartışılması gereken bir sorun olduğunu düşünse bile bu kişinin ortaya attığı meseleyi kabul edin. İnsanlara üyelerin birbirine nasıl davranacaklarıyla ilgili ekibin üzerinde anlaşmış olduğu normları hatırlatın. Kimin suçlanacağını değil, ilerlemeye neyin engel olduğunu konuşarak tartışmayı kişiselliğin dışında tutun. Eğer mesele bir ekip üyesinin davranışıyla ilgiliyse sorunu tespit eden kişiyi bu davranışın onu nasıl etkilediğini açıklamaya cesaretlendirir. Eğer soruna dair bir çözüm ortada yoksa tartışmayı iyileşmeyle ilgili somut önerilerle bitirin. Eldeki konu çok hassas olması nedeniyle konuşma hiçbir yere ulaşmıyorsa insanları sakinleşebilmeleri için konuşmayı erteleyin. Evet, sunumumuz bu bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler.